İkişer ikişer ama. Devam et bakalım. Devam edelim. Ha gayret, ha gayret. Hadi bakalım.
Emniyet kemeri küçük mü geldi yoksa araba mı küçük geldi?
Bekle. Evet. Çok güzel. Şimdi devam edebiliriz. Buyurun. Burada da yayalar var. Evet. Evet, bize kırmızı yanıyor. Sarı yandı. Yayaları geçirdik karşıya. Devam ediyoruz.
Burada kablo geçiyor. İlk önce trafikle ilgili bir çizgi film izledik.
Evet.
Sonra da işte bunlar arabalara bindik. Küçük arabalara. Ben de trafik kurallarını öğrendim. Orada çizgi film öğrettiler.
Hı hı.
Orada trafikle ilgili kurallar söylediler. Trafikte kuralları öğrendik. Öne binip binmeyeceğimizi, ne kadar olacağımızı öğrendik. Trafik kurallarında kırmızı ışık şey olacağını öğrendik.
Kırmızı ışıkta durmayı.
Ön koltuğa binmek için 14 yaşından büyük olmamız gerektiğini, kuralları öğrendik.
Evet.
Valla gerçekten ölüyormuş gibi hissettim. Ters döndüm, korkmaya başladım ama emniyet kemeriyle havada takılı kaldım. Çok iyiydi. Valla bundan sonra öne geçersem her zaman emniyet kemeri takarım.
Hı hı.
Öbür taraf sola çek. Öbür taraf.
Çok kötüydü. Emniyet kemeri takmanın bir kez daha önemini anladım.
Dönüş.
Acayip bir deneyimdi. Çok korkunçtu. Hani gerçek olmadığını bildiğim halde yine de çok kötü bir duygu.
Çevir çevir çevir. Evet, aferin. Hocam geçin siz de.
Jandarma Trafik Eğitim Tırı'na hoş geldiniz. Burada hem trafik kurallarını öğreneceksiniz hem de öğrendiğiniz kuralları dışarıda eğitim pistimizde araçları kullanarak uygulayacaksınız. Şimdi trafik kurallarına uyulmazsa ne olur?
Kaza.
Evet, kaza ve karmaşa olur değil mi?
Evet.
Yayalar geçerken kırmızı yanması gerekiyor.
O araçlar için bize yeşil ışık yanacak, yayalar için değil mi? O zaman karşıdan karşıya geçeceğiz. Araçlar için de kırmızı ışık yanıp duracaklar. Bakıyoruz ve araç gelmiyorsa hızlı adımlarla ama koşmadan ne yapıyoruz? Karşıdan karşıya geçiyoruz.
Trafik adam.
Ben de trafik çocuk.
Trafik çocuk ve ben şimdi sizlere trafik kurallarıyla ilgili bazı bilgiler vereceğiz.
Trafik adam, lütfen söyler misin? Trafik kurallarına uymak niçin bu kadar önemli? İnmeye ya da binmeye çalışmak bizim için tehlike oluşturur.
Aynen öyle. Kurallarına uyduğunu çok iyi biliyorum.
Hem arka koltukta oturmak daha
Daha bilemedi sizin öğretmeniniz.
Evet, emniyet kemerinin önemini kavramış olduk. İçişleri Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz bu uygulama için. Öğrencilerimizi de farkındalığı oluşturdukları için, bizlere farkındalık oluşturdukları için teşekkür ediyoruz. Sanki gerçek bir kazadaymışım gibi. Böyle hani çok değişik bir duygu içerisindeyim şu anda. Hakikaten hani o emniyet kemeri, hani şuradaki kenarımızda duran, solumuzda duran emniyet kemeri gerçekten çok hayat kurtarıcı bir vazife üstlenmiş durumda.